Ulusal Bağımsızlık Savaşı'nın kalbinin attığı yer Ankara. Bu yapılar bir daha ele geçecek yapılar değil, bir tarih yatıyor burada.
Restorasyon anlayışı kepçeyi dayayıp yıkıp yeniden yapıyordu.
Ulus yanındaki yan taraftaki bulunan tarihi bir fayanslardır.
Sen bu tarihi yıktığın zaman Ankara bitmiş demektir.
Gençlik Parkı'ndan bahsedeyim. Biz üç kardeşiz. Babam bizi mesela her hafta sonu buraya getirirdi. Çay bahçeleri vardı, oyun alanları vardı.
Çocukken bayram harçlıklarımızı gelirdik, Luna Park'a gelirdik bayramda.
Çocukluğum hep buralarda geçti yani. Basmadığım yer kalmadı.
Hiçbir zaman yapı bozulmaz. Yapıyı bozan insandır. Bunu hiçbir zaman unutma.
Bakın etrafınıza, Birinci Dünya Savaşı sonrası dünyanın ilk anti-emperyalist ulusal bağımsızlık savaşının yönetildiği merkez olduğunu size duyumsatan bir görüntü var mı?
Okul müzesi oldu mesela. O da eski binadır. Bak karşısında Osmanlı Bankası'ydı. Osmanlı Bankası'nı garanti alınca garantinin binası oldu.
Ruhu yansıtan yapılaşma değil.
Ben Ankara'yı seviyorum. Ben Ankara'dan başka bir yerde yaşayamam. Ulus'tan başka bir yerde yaşayamam. Çünkü burada büyüdüm, burada okula gittim, burada evlendim, burada çalışıyorum. Ben başka bir semtte nefes alamam.